Herkese merhaba, ben Tuğba Arıkboğa ve bugün sizlerle birlikte Fsoon Gayrimenkul Ajansı'ndayız. Yanımda Fahriye Hanım var. Merhaba Fahriye Hanım.
Merhaba Tuğba Hanım.
Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım.
Tabii ki. E, ismim Fahriye Erbil. Fsoon Gayrimenkul Ajansı kurucusu ve brokerıyım. Ayrıyeten Fsoon Uluslararası Danışmanlık ve Ticaret A Ş Yönetim Kurulu Başkanıyım. Kendim yatırım ve finans danışmanıyım. dokuz yıldır bu sektörde devam etmekteyim. Yaklaşık on beş kişilik bir ekibimiz var. on beş kişilik ekiple her türlü gayrimenkul alım, satım ve kiralamasını yapmaktayız. Ayrıyeten şirkette eşim ve kızımla beraber devam etmekteyim. Kızım iç mimar, iç mimarlık şirketimiz de var. Müşterilerimize alım satım işlemlerinden sonra iç mimarlık hizmeti de vermekteyiz. Dizayn işlemlerini bizler yürütmekteyiz.
Ne güzel, bir aile şirketisiniz aslında.
Evet, bir aile şirketiyiz.
Çok tatlı. Peki sizin bu emlak danışmanlığına giriş hikayenizi öğrenebilir miyim? Yani daha öncesinde hangi meslekle uğraşıyordunuz ve nasıl girdiniz?
Evet.
Bu süreçten biraz bahsedin lütfen.
Tabii ki. Emlak sektörü hayalimdi zaten. Bundan önce sekiz yıl öğretmenlik yaptım. Öğretmenlik yaptıktan sonra bir sürü sosyal faaliyet, sosyal sorumluluk projeleri yaptım. Belediye Kent Konseyi Başkanlığı, siyasi birkaç görevlerim oldu. Bunların haricinde hep bir hayalim gayrimenkul sektörüydü. Eşimin subay olması nedeniyle Türkiye'nin çok illerini gezdik. E, tabii ki istediğim sektör e, gayrimenkul işini yapamadım. En son iki bin on dört yılında İstanbul'a geldim. İstanbul'a geldikten sonra nasıl yapabilirim, gayrimenkulü nasıl hayata geçirebilirim diye e, fizibilitelerimi yaptım, e, eğitimlerimi aldım. iki bin on beş yılında İstanbul Maslak'ta bu hayalimi gerçekleştirdim.
dokuz yıldır da bu sektördesiniz.
dokuz yıldır da bu sektörde devam etmekteyiz.
Eğer İstanbul'da bu mesleği icra etmeseydiniz nerede yapmak isterdiniz? Ya da emlak danışmanlığı dışında şunu yapmak isterdim dediğiniz bir meslek var mı?
Kesinlikle ve kesinlikle tekrar dünyaya gelsem yine aynı sektörde, yani gayrimenkul sektöründe devam etmek isterdim. Bunun haricinde de eğer ki gayrimenkul sektörü değil başka bir sektör derseniz ikna yeteneğim ve pazarlama stratejim kuvvetli olduğu için tekrar herhangi bir sektörde danışmanlık şirketi kurmak isterdim ve İstanbul'da yapmak isterdim. Yani her şekilde İstanbul benim için, İstanbul'a aşığıyım.
Anladım. Aslında hayallerinizi yaşıyorsunuz zaten diyebiliriz.
Hayallerimi yaşıyorum, evet.
Çok güzel. Peki sizin uzmanlık bölgeniz neresi? Uzman olduğunuz gayrimenkul türleri neler? Biraz bundan bahsedelim.
Evet. E, uzmanlık bölgesi derken biz firma olarak uluslararası çalışıyoruz. Ayrıca Türkiye genelinde çalışıyoruz. Türkiye'nin herhangi başka illerinde hem yatırımcılarımız hem portföylerimiz var. Yurt dışında da e, çok fazla hem yatırımcımız hem de portföylerimiz var. Daha çok uzmanlık e, bölgemiz Sarıyer olarak devam ediyoruz.
E, kendi portföyüm olarak ben daha çok fabrika, otel, e, ticari alanlar, sanayi fabrikalar, imarlı arsaları e, portföyümde bulundurmaktayım.
Birçok yönde çalışmalarınız bulunuyor.
Çalışmalarımız devam ediyor, evet.
Çok güzel. Peki bize bu videoda bir portföy gezdireceksiniz. Bu portföy hakkında kısa bir bilgi alabilir miyiz seyircilerimiz için?
Tabii ki. Portföyümüz bir otel. Uzmanlık alanım daha çok otel olduğu için sizi portföy olarak bir otele götüreceğim. Sirkeci'de otelimiz.
Bu da bizim bu kanalda ilk gezdiğimiz otel portföyümüz olacak.
Otel.
O zaman ben görmek için sabırsızlanıyorum. Siz de dilerseniz bir an önce geçelim.
Tabii ki.
Şimdi portföyümüze geldik ve Fahriye Hanım, şu an sözü size bırakıyorum. Tamamen ben sizin bu dakikadan itibaren müşterinizim ve sizi dinliyorum.
Evet. Şimdi tarihi adamızın en önemli mekanlarından Sirkeci'de Hampton Doubletree otelimiz, yüz bir odalı otelimize hoş geldiniz. Otelimizin burası üç yüz yetmiş beş metrekare e, lobi alanı. Burada oturma alanlarımız var. Burada resepsiyonumuz var yanımızda. Ayrıyeten barımız, kahvaltı salonumuz.
Bakın burası kahvaltı salonu.
Kahvaltı salonu, burada kahvaltı veriliyor. İnsanlar burada aldıktan sonra tekrar mekanımız. Burada kahvaltılarını ve yemeklerini yiyorlar. Akşam istedikleri zaman da bu alanlarda oturuyorlar. Böyle bir konseptimiz var. üç yüz yetmiş beş metrekarelik bu alan e, misafirlerimizi girişte ağırlıyor.
Çok güzel. O zaman bir oda turu yapalım hemen.
Tabii ki hemen bir oda turu, deniz manzaralı bir odaya çıkalım.
Tamam, geçiyoruz. Sarıyer'de daha çok kimler ev alıyor Fahriye Hanım? Sizin müşteri profiliniz daha çok kimler oluşturuyor?
Ee, Sarıyer bölgesi çok geniş bir alan. Ee, bilindiği üzere İstanbul'un en gözde ilçelerinden bir tanesi. Hı hı. Şimdi Boğaz hattında yalılarımız, e, ayrıyeten e, Karadeniz'e ve Belgrad Ormanı'na yakınlığından dolayı Zekeriya Köyü tercih edilmekte. İş merkezi olduğundan dolayı da rezidanslarımız ve ofis katlarımız Maslak'ta. Ayrıyeten tüm konut ihtiyaçları için de tüm genel Sarıyer'imiz e, hizmet vermekteyiz.
Anladım. Peki Sarıyer'de ev sahibi olmak isteyen biri ne kadar bir meblağ gözden çıkarmalı? Yani en düşük fiyattan başlamak gerekirse ne kadar?
Evet. Yani Sarıyer e, minimum bir artı bir dairelerimiz yedi milyon T L'den başlamakta.
Hı hı.
Ayrıyeten yerine, konumuna göre bunlar değişkenlik göstermekte.
Hı hı.
Bunun e, rezidans penthouse'lara geldiğimiz takdirde yüz yirmi milyon T L'ye kadar e, fiyatları çıkıyor.
Hı hı.
Peki Sarıyer deyince aklınıza gelen üç şeyi merak ediyorum.
Ee, kesinlikle Boğaz, <laughs> ikincisi Belgrad Ormanı, üçüncüsü de balık.
Evet. Hı hı. Peki. O zaman biz bir an önce otel odasına göz atalım hemen.
Hemen.
Ben beni gezdirmenizi istiyorum.
Otelimizde on sekiz metrekare ile yirmi beş metrekare odalarımız mevcuttur. Toplamda yüz bir odamız vardır. Ee, bu otel odamız çift kişilik. Görüldüğü üzerine Boğaz manzaralı, çalışma masamız, oturma alanımız, çay kahve alanımız.
Devasa bir televizyon da var burada.
Ee,
Çok güzel burada. Gayet geniş bir oda öncelikle onu söylemek istiyorum. Çift kişilik yatağı, televizyonu olsun. Burada bir oturma alanı var ayrıyeten ve giyinme alanı. Banyosuna da hemen bir göz atalım kısaca.
bakalım.
Banyosu da gayet yeterli, geniş bir duşakabin ve çok ferah, beyaz, çok şık ve modern döşenmiş gerçekten ve bu otelin bütün odaları aynı modernlikte, aynı şıklıkta.
Evet. Evet.
O halde hemen bu harika manzaralı terasına göz atalım istiyorum ben.
Manzara. Hemen terasa çıkalım.
Hadi geçiyoruz.
Buyurun. Otelimizin altı yüz metrekarelik teras alanına çıkmış bulunuyoruz. Gördüğünüz üzere Yarımada'nın en güzel lokasyonunda bu otelimiz.
Gerçekten manzaraya mest olacaksınız burada.
Karşımızda Haliç, Karaköy, birinci köprümüz karşımızda, manzara muhteşem. Topkapı Sarayı, Eminönü ve muhteşem manzarayla bu otelimiz satılıktır.
Topkapı Sarayı. Fahriye Hanım, sanki biraz yorulduk mu?
Evet, evet.
Bir soluklanıp kahve içmeye geçelim diyorum.
Bir kahve içmeye.
Gerçekten bu manzara, bu otel efsane, zaten gördünüz. İlgilenenler Fahriye Hanım'la iletişime geçebilir.
Teşekkür ederim.
O zaman biz kahve içmeye geçiyoruz.
Bekliyoruz.
Biz şimdi portföy gezimizi yaptık ve Fahriye Hanım bizi sevdiği favori mekanlarından birine getirdi. Ben sorularıma burada devam edeceğim. Evet, bu mekan gerçekten çok güzelmiş.
Evet.
Çok sıcak, çok samimi. Siz buraya sık sık geliyorsunuz sanırım.
Ya müşterilerimizi ağırladığımız zaman iş bitiriminde falan genelde akşamları burası çok güzel oluyor.
Evet, şu anda da çok keyifli zaten, karşıdaki ağaçlar olsun.
Evet.
Ben yeşillik çok severim. Çok huzurlu bir yer.
Çok huzurlu bir yer.
Evet. Fahriye Hanım, bir emlak danışmanı olarak günlük rutininizden bahsetmenizi istiyorum. Sizin bir gününüz baştan sona nasıl geçiyor?
İşinde başarılı iş insanlarının tamamına bakıldığında tamamının istisnasız sabah erken kalkıp iş hayatının erken başladığı görülmektedir. Ben de kendim yaklaşık e, bildim bileli yani yirmi beş otuz yıldır sabah altıda kalkarım. Sektöre geldikten sonra da aynı şekilde devam ettim. Sabah altıda uyanırım.
Kişisel gelişim uzmanıyım, hipnoz, akupunktur, biyoenerji uzmanıyım. E şimdi bunları da bildiğim için sabahları kalkar ilk önce kendimi medite ederim. Meditasyonumu yaptıktan sonra aşağıya inerim, kahvaltımı yaparım. En geç saat sekizde ofiste olurum. Planlarımı yaparım, müşterilerimle gezerim, e, yatırımcılarımı gezerim, e, toplantılarımı en geç üç dört tane en fazla toplantı ayarlarım. Bunları yaparım. E, ondan sonra da hayata devam etmeye başlarım.
Evet, iş çıkışı genelde rutininiz nasıl?
İş çıkışı genelde ailemle evime geçerim. Ee, evimde olurum, dinlenirim. Zaten gün genelde hep yoğun geçiyordur bizde. Ee, hem müşterilerimiz hem yatırımcılarımız e, o yoğunluktan sakin kafayla eve geçip evimde huzur içinde dinlenmeyi tercih ederim. Çünkü sabah erken kalktığım için evde huzur buluyorum. Daha çok dinlenme ihtiyacım olduğu için eve geçerim.
Çok güzel. Peki, biliyoruz ki emlak piyasası rekabetçi bir piyasa ve bu piyasada siz öne çıkmak için uyguladığınız farklılaşma stratejileri var mı? Varsa neler bunlar? Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Bizim emlak sektöründe en önemli etken güvendir. Ee, biz de bunun üzerinde özellikle iki şirketim olarak da ikisinde de özenle duruyorum. Şimdi alıcı da ve satıcı da ikisi de bizim için çok önemlidir. Bizim müşterilerimiz bizim için değerlidir. İkisine de, ikisinin de kazanacağı, ikisinin de yatırımda fırsatı bulabileceği şekilde bir danışmanlık verdiğiniz takdirde o müşteriler size katlanarak dönmeye devam ediyor ve sizi bırakmıyor. Artı yirmi diye çarpabiliriz bunu. Bir müşteriye güzel kazanç sağladığınız takdirde ve doğru, dürüst olduğunuz takdirde o müşteri sizden vazgeçmiyor. Biz de bu prensibi iki şirketimde de devam etmeye çalışıyorum.
Yani siz güven vererek aslında
Evet, piyasada ön planda olmaya gayret ediyorum.
farklılaşma stratejiniz güven.
Güven.
Çok güzel. İşinizi yaparken karşınıza çıkan en büyük kriz ya da fırsat neydi? Bunu nasıl değerlendirdiniz? Bunu merak ediyorum.
Evet, şimdi piyasalarda bilin, bilindiği üzere bir kriz var. Bizler kriz var demeyiz hiçbir zaman sektör olarak. Her kriz bir fırsat doğurur. Yatırımcılarımıza kriz anında dahi biz çok güzel yatırımlar yaptırdık ve kazanç sağladık. O yüzden sektöre baktığımızda bir kriz var mı dediğimizde bana göre bir kriz sektörde yoktur. Her kriz bir fırsattır diye değerlendiriyorum.
Çok güzel bir bakış açısı.
Evet.
<laughs> Peki, emlak danışmanı olarak geleceğe yönelik hedef ve planlarınızdan bahseder misiniz bize?
Gelecekteki en büyük hedefim bu sektörde daimi olarak kalıcı olmaktır. Bu amaç uğrunda iki şirketim olarak prensip haline getirdiğim tek nokta güvendir. Güven olduğu takdirde hem alıcınız hem satıcınız asla sizden vazgeçmeyecektir. Ekstra bunun haricinde de yatırımcılarımız sizle devam edecektir. O yüzden tek gelecek için planım sürdürülebilir olmak ve bu piyasada daimi olarak kalıcı olmaktır.
Fahriye Hanım, benim sorularım bu kadardı. Videoda bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ve sizler de videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, My Love Türkiye'yi YouTube ve Instagram üzerinden takip etmeyi ve değerli yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve bye.